Bir söz vardı. İşte şimdi o hatıralarımın hayali cihan değer. Kıymetli dinleyenler, size bu anlattıklarım İbrahim Erzincani Hazretleri, yani namı diğer Aşçı Dede'nin hatıratından naklediyor. Onun için onun diliyle arz ediyoruz. Ne güzel demiş. Ah ah, milyonlarca ah. Hani hayali cihan değer diye bir söz var. İşte şimdi o hatıralarımın hayali cihan değer. Ve bunları yazıp anlatırken o hayal hasılı. Ağla gözlerim ağla. Hocam Fehmi Efendi'nin ayrılık derdiyle ağla. Huzurundan ayrılırken musafaha edip elini, elini sıktıkları sırada kalbime şöyle yerleştirdiler ki sen bilirsin üzülme, aklın orada. İşte o andaki sevincim, sevdiğine kavuşan kimsenin sevinci gibi pek ziyade oldu. Kan ter içinde huzurundan ayrılıp dışarı çıktım. Huzurunda bana nasip olan bu manevi hali İsmail Efendi'ye açmadı. Bir nazarlarıyla aşkı bakiye, aşkı hakikiye kavuşturdular. İsmail Ağa bana artık bugün senin bayramındır. Abdüssamed Efendi'nin ziyaretine de gidelim dedi. O zat kimdir diye sorunca Terzi Baba'nın damadıdır. Ben Terzi Baba'nın evini de görmüş oldum. Evi nerede olduğu sordu. Evi Cami-i Kebir'in yakınındaydı. Beş altı merdiven basamağı çıktıktan sonra büyük bir odada idiler. O beldenin adeti üzere odada bir de ocak vardı. Orayı görünce içimden aynı İstanbul'daki Merkez Efendi'nin silahhanesine benziyor düşüncesi geçti. Abdüssamed Efendi bir köşede oturuyordu. Leblebici Baba da yanındaydı. Başka misafirler de vardı. Huzuruna girince elini öpmek istedim. Öptürmediler. Karşılarına oturdum. Fakat Hacı Fehmi Efendi'nin huzurundaki gibi vazoyla hicap duymadım. Hürmet ve saygı göstererek konuşuyordum. İsmail Efendi bu fakiri tanıtınca memnun oldu. Abdüssamed Efendi konuşurken gözlerini yumuyor, ara sıra açıp tekrar kapatıyor. Leblebici Baba ise siyah bir aba giymiş, elindeki tesbihini çekiyordu.